Yatağan doğasıyla, tarihiyle, tarımıyla, insanlarıyla, kültürüyle çok farklı bir kent. Her köşesinde ayrı bir zenginlik var. Belediye olarak hizmetlerimizi de vatandaşımızın layık olduğu şekilde götürmek durumundayız. Seçildiğimizden beri Mesut Başkanımla, muhtarlarımızla da birlikte vatandaşımızın ihtiyacı olan hizmetleri götürmek için azami gayret içerisindeyiz. Su, altyapı, kanalizasyon, yol, sosyal hizmetler, yardımlar, büyük bir gayret gösteriyoruz. Yeşil Bağcılar'da engelli vatandaşlarımız için kısa mola merkezi açtık. Gündüz bakım evi, yüzme havuzunun olduğu kompleks içerisinde açtık. Hemen bir sene içerisinde yaptığımız işler bunlar. Daha bunun gibi birçok hizmeti getireceğiz. Ulaşımdan ekonomiye her konuda belediye olarak onların yanında olmaya gayret ediyoruz. Hizmetler bir tarafta ama bir araya gelip biraz soluklanmak, kucaklaşmak da yine bizlerin en doğal hakkı. Yatağan hemşerilerime de iyi eğlenceler diliyorum. Çocuklarımız, gençlerimiz sporla, müzikle, sanatla, kültürle buluşsunlar. Memleketimizin geleceği için, umutlu yarınlar için her zaman hep birlikte kol kola, kucak kucağa olalım.
Sanatsal ve kültürel anlamda birçok etkinlikler yaptık. Yatağan'ın sosyal yaşamını, insan hayatını renklendirmeyi başardığımızı düşünüyorum. Yatağan'ın tanıtımında oldukça yol alındı. Bu festivalin gerçekleşmesinde emeği geçen, özellikle bizden hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Sayın Ahmet Aras'a gönülden teşekkür ediyorum.